Eski Kara Kuvvetleri Komutanı Aytaç Yalman'ın vefatı üzerinden üç gün geçmesinin ardından ölüm nedeni bugün belli oldu. Aytaç Yalman'ın koronavirüsü nedeniyle öldüğü açıklandı.
Dört gün önce bizim eski GATA denilen hastanemize müracaat ediliyor. Gelir gelmez entübe ediliyor. Daha önce KOAH tanısıyla takip edilen bir hasta. Yaklaşık altı saat sonra da eks kabul ediliyor. Ve o dönemde yapılan testte negatif çıkıyor. Fakat klinik bulgusu özellikle giderek de son dönem yaygınlaşınca klinik bulgusu akciğer ve benzeri KOAH olmasına rağmen şüpheli olabilir düşüncesiyle çevresi taranıyor. Ne yaptığımızı söylemek için söylüyorum. Yani ordu evi dahil olmak üzere, kimlerle temas ettiği dahil olmak üzere, eşi dahil olmak üzere herkes taranıyor. Bu tarama sürecinde eşi dahil pozitif çıkanlar oldu. Ne zaman? Dün. Bu durumda böyle bir vakada başta negatif sonra pozitif olabilir mi? Olabilir. Biz bunu yeni tanıyoruz. İki, ben daha tersini söyleyeyim. Başta pozitif olup yine yoğun bakım şartlarında yatan halen üç gün sonra negatif olan, yedi gün sonra pozitif olan vakamız da var. Yani birinci gün pozitif yoğun bakım şartlarında, üç gün sonra bunun, bu, biz bunu yeni tanıyoruz. Bir pencere dönemi olduğu söyleniyor. Pencere dönemi olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu dönemde bizim nasıl hassasiyetle yaklaştığımızı böyle bir vakada bile beklemeden erken dönemde filyasyona, yani bulaşıcılık, yani taramaya hızla çıktığımızı, aman korumaları dahil olmak üzere herhangi bir yerle temas etmeyin. Biz bir takım testleri yaptık, yap, yapıncaya kadar ve on dört günlük süreyi koruyana kadar hiçbir şekilde temas etmeyin önlemini aldık. Bu pozitif eşi ve yakınlarında çıkması nedeniyle de geriye dönük arkadaşlar, yani hastanedeki hekim arkadaşlar bunu koronavirüs olabilir şeklinde yorumladılar. Dolayısıyla bu anlamda hayatını kaybeden vaka sayımız üç kişi olmuş oldu. Buradan kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum.
Jandarma Genel Komutanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı gibi görevlerde yer alan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli birimlerinde de görev yapan Aytaç Yalman'ın ölüm sonrası hayatı araştırılıyor.
Aytaç Yalman yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul Üsküdar'da doğmuştur. Belma Yaman ile evlidir. bin dokuz yüz altmış yılında Kara Harp Okulu'ndan, bin dokuz yüz altmış bir yılında Piyade Okulu'ndan, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kara Harp Akademisi'nden, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Silahlı Kuvvetler Akademisi'nden mezun olmuştur. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Suriye ile yaşanan krizi müteakip yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinden itibaren Adana Mütabakatı gereği Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye-Suriye güvenlik işlerini yürütmüştür. bin dokuz yüz altmış bir yetmiş altı yılları arasında T S K'nın çeşitli birliklerinde T K ve Bölükler Komutanlığı ile K H S B ve Kurmay Başkanlıkları görevinde bulunmuştur. bin dokuz yüz yetmiş altı seksen altı yılları arasında Silahlı Kuvvetler Akademisi'nde öğretim üyesi, Ege Ordu ve İstihbarat Başkanı, ellinci Piyade Alay Komutanlığı, Öğretim Başkanlığı görevlerinde bulunmuştur. bin dokuz yüz seksen altı yılında Tuğgeneral rütbesine terfi etmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Üstün Hizmet Madalyası, Üstün Cesaret Madalyası, Altın Şeref Madalyası sahibidir. Eski Kara Kuvvetleri Komutanı Aytaç Yalman bir süredir tedavi gördüğü hastanede on altı Mart iki bin yirmi tarihinde hayatını kaybetti.